E sonsuza kadar sürecek mi bu maç? Böyle on tane Yumi.
Yok kanka, sıkıntı yok.
üç.
Okey.
Dalın arkadan.
Oyalayın, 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 dalın, dalın, dalın.
Oyalıyorum oyalıyorum. Daldım. Uhu.
Çok iyi oğlum.
Aa.
Üç tane kuleye vurdum orada, gördünüz mü?
Cleopatra atıyor.
Vallahi.
<laughs> Orada üç tane kuleye vurdum bu arada. Adama bir K para verdim.
Let's go. Aha.
Go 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 go.
İyileşmeleri azaldı. Vur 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 vur. Bas bas bas
Oğlum bu ne?
Lan full can aldı.
bas bas bas.
Full full.
Nasıl benden çok vurabiliyor la bu?
Hocam valla.
Adamda bir yılan dişi var. A P'leri çok kasılmış, A P'leri. A P'leri mahvetti beni.
Bitkinlik atınca sana çok vurdular ya. Hocam.
Gir içine, gir içine.
Olmadı hocam, olmadı.
Bak ona şimdi.
Güzel. <laughs> La yalaşın şu adama, yazık lan. <laughs> Aha bitti.
Aha bir tane daha.
Bastım hızı. Menzile girdiği anda bitkinlik atacağım da bunun ghost. Arkaya dön.
Bas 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 bas. Buna da bas. Bas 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 bas. Yakaladık. Üçte üç. Lan kuleye vuruyorsun gene ya.
Hayır hayır hayır. Gene kuleye vuruyorum.
<laughs> Şu beş ve beş burada döner mi?
Toplanıyorlar. Haydi beş.
Ultiniz var mı? Tut tutuşturları bekleyin. Tutuşturları bekleyin.
Var var, bende var. Bende de tutuştur var.
Tamam o zaman bas. Bas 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 bas. Aa.
O A D'ye giden adam. O A D'ye giden adam. <laughs> Kaçın.
Ulan ben sana girecektim.
Sağ sol yap. Yer değiştir. Yer değiştir. Böyle durumlarda yer değiştirin aga. Heh, güzel.
Güzel öldü. Geldim hocam. Lan bende kaldı biri ya. Neyse. Bas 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 bas. Ultim gelecek. Ultim gelecek.
Ha- Hazır yakalamışız.
Sana.
Atın şu yavaşlatmaları.
Bastık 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 bastık. Ne oluyor?
D J Karasu. Ya iki tane vuran var ya karşıda aga. Birine vuruyorum, diğeri bana vuruyor.
Alabilirsin. Ver abi.
Büyük kim vurduysa bayağı vurdu.
Tamam. O, o yokken, o yokken diğer tek başına bir şey yapamaz aga.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir.
Hadi bas lan.
Geleceğe yönel bir gökte bir güneş sönmesin. Kaldır hazinelerde başın yurdun için doğulasın.
Hadi gelen adam.
Turan oğlu uyumasın, bayrağımız yıkılmasın.
Yine döner yüce günler, onun Tanrı ömrünü ve ayrılığa düşmeyelim, bir olalım, birleşelim.
Kimler sözü esir etti, hey Edil'in oğulları.
Bas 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 bas.
Tekrar doğan cesur yigit, kaynasın deli Türk kanı.
Tamam.
Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz şanı. Altın güneş ışık saçar, nuru kaplar tüm cihanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz şanı. Bütün dünya silkelenir, güneşinin parlar yani.
Bas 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 bas. Tamam. Şuradan atlayacak, onu da keselim. <laughs> Aşağıdan geleni de al. Aha yavaşlattım. Bas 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 bas. Ha. Aşağıdaki elemana da alsana. Bas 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 bas. Ben kalkan basıyorum sana.
Ama şunu da salmayın işte, sıfırlanmasın. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Sabahtan beri barona yan adamlar kesiyoruz amına koyayım. <laughs>
Yine yine kesiyorlar ya.
Oha. Bas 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 bas.
Adam öldü öldü.
Let's go. Mid'den devam. Bastık bastık bastık. Bas ona da bas.
G G G G G. Güzel oyundu aga. Güzel oyundu.
Parçalansa yurt yakası nerede kalır can ve başı? Uyuma hey kendine gel ey Turan'ın toprakları. Görünmesi halde hası her düşmana yem olası. Uyuma hey kendine gel ey Turan'ın torunları.